Gito'cum sen?
Vallahi ben tavuk gibi korkuyorum. Bak kıt kıt kıtak.
<laughs> Arkadaşlar umarım siz de beğenirsiniz bu haritayı. Eğer beğenirseniz arkadaşlar lütfen like atmayı unutmayın. Şimdiden like atabilirsiniz çünkü ben çok merak ediyorum. Acaba böyle bir oyun nasıl olacak, nasıl oynayacağız? Ee, arkadaşlarım kurtulabilecekler mi yoksa mezarın dibini mi boylayacaklar?
<unintelligible>
Gerçekten çok merak ediyorum. Umarım ölmezsiniz arkadaşlar. Mezara giriyorsunuz ama.
Umarım. Ben bir şey soracağım.
<chuckles>
Efendim?
Biz o mezarlarda kıvranırken sen şunun tepesinde bizi mi izleyeceksin cidden?
Evet aynen, ben şuradan e, şu bölgeden sizi izleyeceğim. Ee, bakalım nasıl acı çekiyorsunuz göreceğim. Oradan kahkaha atacağım sizlere. Hadi o zaman yerlerimize geçelim arkadaşlar. Sizler de mezarlarınıza geçin lütfen. Arkadaşlar ben yerimi aldım. Onlar da mezarlıkta yerlerini aldılar arkadaşlar. Mezarın içindeler şu anda. El sallıyor Gito. Ee, Pamir öylece duruyor çünkü korkuyor arkadaşlar. Evet, nasıl durumlar? Ben aşağıya düşmüyorum, burada cam var.
A!
<laughs>
<laughs> Buradan eteğinin altı görünüyor. Bence çekil üzerimden.
Ya bakma.
<laughs>
<laughs> Gıcık ya, görürsün sen birazdan. Şuradaki Elsa canavarı seni yiyince ben seni göreceğim. Arkadaşlar sizlere de göstereyim hemen ne, ne tür canavarlarımız var. Şurada gördüğünüz gibi şöyle bir köpüş balığımız var. Burada ne var? Chucky var. Chucky şu anda kapının içine girmiş çünkü saldırmak için. O kadar meraklı ki. Burada Elsa var arkadaşlar. Elsa da şu anda kapının içine girmiş ve koşturmaya çalışıyor. Yani Gito açın şu kapıyı da ben bir Gito'yun ağzını burnunu kırayım demek istiyor aslında. Ondan sonra hemen Pamir'e geçiyorum. Pamir nasılsın?
Daha uysal değil mi bendekiler ya? Daha sakin.
Tabii tabii. Sende şeyler var.
Ha.
Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler.
Ha.
<laughs>
Ha, çok iyi.
Pamir'cim, nanay canım, nanay <laughs> diyorum.
<chuckles> Bende ne var Allah?
Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi örümcekler var. Örümcekler yalnız duvarın içine girmişler. Şurada da bir canavarımız var arkadaşlar. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi testere var arkadaşlar. Testere de şu anda kapının içine girmiş durumda.
<chuckles> Allah'ım ya.
Saldırmak için yer arıyor. Zaman kolluyor. Diyor ki soruları yanlış bilseler de keşke şunları bir gebertsem diyor arkadaşlar. Arkada da şöyle bir meleğimiz var. Hadi bakalım o zaman başlıyorum sorulara. Söylemek istediğiniz son bir şey var mı?
Benim Ha, evet evet onları çok sevdiğimi iletir misin hani videodan sonra?
Annenize babanıza falan hani ölmeden önce. Tamam Gito'cum sen?
Vallahi benim saçım şekil, önümden herkes çekilsin. Ben bütün soruları bileceğim çünkü.
<laughs> Hadi bakalım o zaman başlıyorum. Birinci sorumuz. Buse Duygu'nun abone sayısı tam olarak kaçtır?
Cevap vereyim mi? dört yüz altmış beş bin abonem var.
Evet, Pamir doğru cevap verdi arkadaşlar. Ee, şimdiki soruyu
Bir dakika, bir dakika. Nerede doğru? Yanlış.
nasıl yanlış?
Yanlış canım, bildiğin yanlış. Al.
Nasıl ya? Bir dakika, Pamir yanlış dedi. Neymiş yanlış olan?
Hayır.
Şu anda dört yüz altmış altı bin oldu.
Nasıl? Yalan <laughs> söyleme ya.
<laughs> Ama sen benim gözümde bir milyonsun yani.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Ee, Gito'cum, şimdiki soru sana geliyor. Hazır mısın?
Tamam.
Evet, bu soru bayağı bir komik bir soru. Bakalım Gito bilebilecek mi? Gerçekten çok merak ediyorum. Bu soruyu tamamen kendim hazırladım arkadaşlar.
Za.
Annemin erkek kardeşinin çocuğunun halası annemin nesi olur?
E, bir, bir daha alabilir miyim? Çok hızlı gidiyorsun.
<laughs>
Biraz biraz yavaş gidelim.
Ama bir dakika, bunun zaten şeyi burada. Hızlı söylemem gerekiyor.
Ha, yok daha neler. Dayımın çocuğunun kankisinin karısının a- neyse.
<laughs> Tamam, tekrar.
Düzgün yavaş yavaş gidelim. Biraz ben yetişemiyorum bu hızına.
Tamam, tekrar soruyorum.
Çok fazla akraba girdi.
Annemin erkek kardeşinin çocuğunun halası annemin nesi olur?
<chuckles> Oh be.
<laughs> O kadar kolay ki arkadaşlar.
Annemin erkek kardeşinin çocuğunun halası.
Hı hı.
Annem olur.
<laughs> Evet, kendisi olur yani. <laughs> Bravo, sonunda.
<chuckles>
üç saat sonra bile bildin.
Ay. Ay ölüyordum. Beynim yandı.
Yani çok beklettin bizi. Normalde seni affetmemem gerekiyor ama hadi ilk soru olduğu için seni şu anlık affediyorum.
Hmm, Teşekkür ederim.
Sıradaki soru Pamir'e geliyor. Pamir, hazır mısın?
Hazırım.
Kolay bir soru geldi sana.
Oh, iyi bari.
Buse Duygu'nun boyu kaç?
Roblox boyu mu?
<laughs> Hayır, burada miniciyim.
Bir santim.
Normalde boyum kaç? Söylesene çocuk. Söyle artık.
Bir alt-, bir altmış yedi mi?
Oha, bir altmış yedi olsam manken olurdum ya.
Abi hangisini açayım sen seç.
Valla bilmiyorum. İstediğin bir rengi açabilirsin Pamir'cim. Ben seni şuradan izleyeceğim.
Peki bir şey diyeceğim. Doğrusu ne? Allah onu da söyle.
Söylüyorum doğrusunu. bir altmış iki. Küçüğüm ben ya. Miniyim.
Şunu açıyorum.
Onu mu açıyorsun?
Yeşil.
Tamam.
Yani ne, ne var burada?
Orada seni çok seven biri var.
Şu kenardan açsam.
Aç. İstediğin yerden açabilirsin.
Aç. Ah lan.
<laughs>
<chuckles> Bir dakika.
Aslan kaç.
Bu, bir dakika.
Bara bara bom. <laughs> Aslan kaç.
Duracak mı bu? Bu duracak mı?
Hayır, durmayacak tabii ki.
Bu ölene kadar devam mı?
Seni öldürene kadar devam edecek.
Allah bırak ya.
<laughs> Evet arkadaşlar. Pamir gebergeç oldu. Çok eğlendim şu an ya. Yani testere seni kovalarken Pamir'cim gerçekten çok eğlendim.
Of.
Oh canıma değsin, çok iyi oldu yani. Canım iyi misin ya? Bir ara öldün de.
Yok yok iyiyim. Bir altmış iki bu sene. <chuckles> Hayatım boyunca unutmayacağım bunu.
Şuradaki testere seni bir öpücük... Ay düştüm aşağıya. Te- testere seni bir öpücük kondurdu biraz önce.
Bir şey diyeceğim. Mesela bundan sonraki soruyu da bilemedim. Ben yine testereyi açabiliyor muyum? Ben çok sevdim de.
Hayır. Hayır, artık testere bitti.
<chuckles> Tamam.
Şuradaki iki şeyi açacaksın. Çünkü sana daha çok eziyetlerim var.
Tamam.
Onları e, göreceğiz, izleyeceğiz hep beraber.
Bir canavar daha geldi.
<laughs> <laughs> Gezmeye geldim de.
Gito, burada ne işin var? <laughs> Allah'ım ya. Geçsene kendi mezarına. Evet Gito'cum, sıra sende. Hazır mısın?
Evet gelsin sorum.
Ya çok eğleniyorum ya ben şu an. Bu soruyu bilmezsen eğer buradan ben geleceğim canavar diye sana, tamam mı? <laughs>
Tamam okey.
Söylüyorum. En sevdiğim tatlı nedir? bir, iki, üç, dört.
En sevdiğin tatlı tabii ki de biliyorum canım, boşa şey yapma.
Hadi söyle artık.
Hani böyle üzerine kaşık daldırıyorsun. Ondan sonra içinden çikolata fışkırıyor.
Kaşık mı?
Sufle sufle.
Emin misin? En sevdiğim tatlı dedim.
Yani ya tiramisu ya da sufle, kararsızım. Tira
Yuh! Ya yuh ya! Lan hep beraber yiyoruz.
Kazandibi.
<laughs> Ya ya git o ya, harbiden yumruk.
<chuckles>
Ben geliyorum şimdi yanına ya.
<laughs>
<chuckles>
Ya aç oradan, aç oradan bir canavarı seni bir ham yapsın.
Iıı, o zaman açıyorum.
Kaybettim. Benim en sevdiğim tatlı waffle'dı.
Hımm. Evet, o kadar gittik yedik.
Bunu nasıl bilmiyorsun ya?
Wa- waffle da neymiş ya Allah'ım ya.
Ya
Hiç de yemiyorsun ki.
Hadi.
Pamir
Hadi
Ne?
hep sufle yiyor.
yalancı.
Hep sufle yiyor, bir de bu laf ediyor. Neyse tamam. Eee, ben istediğim rengi seçebiliyor muyum Duygu?
Evet, istediğin rengi seçebilirsin.
En sevdiğim renk mor renkli. O zaman açıyorum. Hazır mısın?
Aç. Aç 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 aç.
Açılış yapıyorum arkadaşlar. Alkış alayım. <chuckles>
Alkış, alkış.
<chuckles> Göremiyorum ama.
Açtım.
Ee, canavar niye hamlamadı seni?
A, burada bir köpek balığı var.
<chuckles>
A, şu an bana bakıyor.
E, niye sana saldırmıyor? Lan <laughs> ya git ya, kendini öldürttürdün resmen.
Bir şey diyeceğim, kafa attı bana.
Şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani bu köpek balığı Allah Allah uysal mıydı? Bunu eğittik mi biz önceden koyarken ya? Niye saldırmadı bu sana?
Ya
Ya hiç hoşuma gitmedi şu anda. Seni kovalaması gerekiyordu ya. Neyse mezarına geri dön git hocam.
Bu uysal köpek balığı diye söylediler bize. Evcilleştirilmiş zannettim ama değilmiş. Popomu kaptı.
Vallahi o evcilleştirilmiş bence gayet. Sana saldırmadı. Sen ona saldırmış gibiydin tam tersi. <laughs> O yüzden
<laughs> Ben sevmek istedim ama izin vermedi.
hayvan seni korumaya çalış. Şey, kendini korumaya çalıştı. Ne yapsın? O zaman sıra Pamir'de. Pamir nerede lan? Bak bak kamufle olmuş orada.
Pamir yok burada. Yok burada. <chuckles> Gelme, gelme.
<laughs> Geldim.
Ya.
Azrail'in geldi. Bakın arkadaşlar, Azrail de bir melek olduğu için şuraya melek koydum. Çünkü o benim gibisinden hani. Ondan sonracığıma.
He.
Şimdi Sırat Köprüsü'nü geçmen için sana bir soru getiriyorum hemen. <laughs> Evet. Bu soru aslında Gito'ya gelsin çok isterdim ama sana geldi. Genelde ona yaptığım bir şeydi. Sana soruyorum. Gene kolay bir soru ama komik bir soru. Telefonda beni aradığınızda yoldayım dediysem neredeyimdir?
Arabadasındır.
<laughs> Beni tanımıyor ya bu. Evdeyimdir daha, evde evde. <laughs> Ben her zaman yoldayım derim ve evdeyimdir arkadaşlar.
Ya. <chuckles> Ya.
Bunu bilmeniz <laughs> gerekiyor. Aç şimdi bir canavarı hadi.
Ya.
Öldün mü?
Ya, koymuşsun canavar gölgeli gölgeli.
Ya bir şey söyleyeceğim. Daha göremeden öldün ama ya. Bu nedir ya? Daha görememiştim.
Ya, Allah Allah.
Senin acı çektiğini göremedim. İkidir göremiyorum. Bakın arkadaşlar, sonuncular lütfen acı çektirsin size ya.
Tabii, tabii. <chuckles> Elimden geleni yap
Bir dahakine var ya daha beter canavarlar koyacağım buraya. Haberiniz olsun.
<chuckles> Bunlar yetmiyor.
Hıı.
En büyük canavar sensin.
Hadi be. <laughs> Evet. Çok eğlenceli bir soruyla beraberiz arkadaşlar. Gerçekten bu soruyu asla bilemeyeceklerini düşünüyorum. Ee, o yüzden sırf seçtim yani.
Ama bilirlerse gerçekten aşırı derecede şaşırırım. Yani bu soru Gito'ya geliyor. Gito bilirse gerçekten çok şaşıracağım. Gito'cum sorunu söylüyorum. Beauty Blender nedir?
Beauty Blender, eee, bir, eee, aplikasyondur, uygulamadır. Kendisi, eee, insanların yüzünü güzelleştirir.
<laughs> Hayır. Bir makyaj malzemesi bir şeyi.
Ama Beauty Blender yani, işte, güzellik mikseri demek anlamı.
Hayır, hayır. Değil, değil.
Bir uygulama değil mi güzellik mikseri?
Hayır, bilemedin.
Ne salladım ama ha. El sallıyorum şu an.
Ne olduğunu bilmek ister misin? Hadi Pamir söylesin hadi.
Bu makyaj süngeri değil mi?
Evet, makyaj süngeriydi Gito'cum ve bilemedin.
Ne?
Ee, ama bilememene şaşırmadım. Yani bir erkek olarak bilemeyecektin zaten. Ben bilerek sordum. Bilme diye sordum.
Hayır, ben bir kız olarak da bunu bilemem.
<laughs> Kız olmadın ki nereden bileceksin?
<laughs> Kız olsaydım da bilemezdim yani. Ne biçim şey öyle?
O zaman canım bir kapı seç.
Tamam, mavişi seçiyorum. Eee, bütün halkımıza hayırlı uğurlu olsun.
Hadi bakalım.
Cıgıs.
Hadi bakalım. Allah! <laughs> Arkadaşlar seçer seçmez geberdi.
Lan! Önüme Chucky'nin resmi çıktı benim, bağırdı.
Evet, tabii ki de öyle olacaktı. Ne bekliyordun? En korkunçlarını getirdim senin için. E, Chucky konusunda ne düşünüyorsun? Ne dedi sana? Ekrana bir anda çıktı galiba.
Ekranıma birden fışkırdı böyle, dedi ki "Wow."
Fışkırdı. <laughs> Wow.
Evet.
İyiymiş, süper iyi. Eğlenmiş gibisin sen. Çok korkmuşa benzemiyorsun.
<chuckles> Bir de biraz önce görsen beni.
Evet arkadaşlar, şimdiki sorumuz kime? Tabii ki de Pamir'e. Pamir'e hemen gidiyoruz. Pa- Pamir gene saklanmış.
Heh, tabii. Ya beni bırak, sal beni.
Baksanıza kamufle oluyor orada.
S sal beni ya. He, sor, sor. Bana makyaj sor.
Sus, gebereceksin. Mezara girmiş hala susmuyor ya.
Allah'ım ya, sor hadi.
Evet Pamir, sana çok eğlenceli bir soruyla geldim. Zaten bütün sorularım eğlenceli olduğunu düşünüyorum.
Bab
Ben bayağı bir eğlendim yani bu oyunda.
Hıı. Hımm, tabii yukarıda.
Evet. Soruyorum o zaman. Sarı mendil, sarı mendil mavi denize düşerse ne olur? <laughs>
Ya, ıslanır.
Doğruyu bildi. Bravo. Seni alkışlıyorum.
Uf! İlkokul ilkokul öğretmenime çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Bravo Pamir.
Bana bunları öğretti.
İlkokul ilkokul öğretmeni ne kadar saçma şeyler öğretiyormuş bu çocuğun.
Evet abi, bugünlere öyle geldim.
Evet Gito, sıra sende yalnız. Pamir doğruyu bildi, farkında mısın?
Tamam. Bana sor, yeşil mendil sarı denize düşerse ne olur?
<laughs> Ne olur?
Mavi. Sarı ve yeşil mavi yapıyor mu?
<laughs>
Yanlış bildin, aç kapıyı.
Ya ya Gito ya, bir şey söyleyeceğim bak. Birazcık hırslanır mısın? Çocuk seni geçti. Bu soruyu bilmen gerekiyor.
Ih! Çok hırslanıyorum şu an. Tamam, tavuk hareketi.
Bir dakika, eee, Duygu Hanım.
Efendim?
Ben kapımı açıp sizin yanınızda izleyebilir miyim?
Hayır, izleyemezsin, mezarında dur.
Tamam ya.
Hayır, daha mezarından çıkamadı zaten. Sen nereye geliyorsun?
Küçükken ismim ne olsun isterdim? Bunu daha önce söylemiştim.
Bunu ben de biliyorum.
Aaa, küçükken ismin ne olsun isterdim? Biraz düşüneyim. Mahmut.
<laughs> Ya of! Sensin
<chuckles>
Mahmut.
Mahmut.
Nasıl bildin ya?
Mahmut olsun isterdim.
Nasıl bildin ya?
Ya nasıl bilmiyorsun ya? Nasıl bilmiyorsun?
Ben bir de ben cevaplayabilir miyim?
Pamir.
Ben cevaplayayım.
Pamir söyle bakayım.
Barbie miydi?
Ya of ya Pamir hayır. Biraz daha düşün.
Nasıl? Nasıl ya?
Ben buldum. Ben buldum. Bana gel, bana gel, bana gel.
Ne? Ne ne?
A! Ben de buldum.
Pamir Barbie deyince aklıma geldi. Barbunya.
<laughs>
Ya o da mı değil? <chuckles>
Ya arkadaşlar ben bu videoyu kapatıp Gito'ya dalmak istiyorum şu anda.
Rapunzel, Rapunzel. Tamam, Rapunzel ya.
Evet Rapunzel'di ama Pamir bildi zaten.
Ben, ben cevap verebilir miyim Duygu?
Yok sen Barbunya olacaksın birazdan. Git aç şu kapıyı geber.
Ör-, ördek, ördek.
Çabuk.
O da mı değil?
Gito git aç şu kapıyı geber diyorum sana. Geber.
Bu bir emirdir. <chuckles>
Orada durma, popon görünüyor.
Bir şey söyleyeceğim.
<chuckles> Aa!
Elsa yaklaştı. <laughs> İçinden geçti Elsa'sı.
Ya bir kaçaydım, bir kaçaydım bir saniye.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Elsa nasıl kovalıyor baksanıza, bana bile dalmak istiyor şu anda. Hırs toplamış. Buraya attık biz bunu. Hırslanmış çok fena bu Elsa. Evet Gito'cum seni Elsa bayağı bir üstünden geçti. Ağzını burnunu kırdı, gebertti seni burada mezarın içinde. Ölmüşsün demedi. Gebermişsin demedi. Ağzını yüzünü kırdı.
Sen niye bu kadar mutlusun?
Ben mutluyum çünkü yani siz mezarın içinde ve hapis olmuş durumda eziyet çekiyorsunuz.
Anlamadım ya.
Ben de yukarıdan izliyorum yani. Mutlu olacağım tabii ki.
Ay çok konuşma bence oradan Barbunya'cığım.
Sus be Barbunya sen. Son sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Son sorumuz Pamir'e geliyor. Pamir gene kamufle olmuş orada.
<chuckles> Ya olmamış mı bu? Bu olmamış mı?
Pamir olmamış ya. Tipine bak, gözüküyorsun. Popişin çıkmış.
Tövbe.
Bakayım Pamir'e.
Gito sen niye geziyorsun?
Ay pardon.
<laughs> Yürü git.
Mezara geri gireyim.
Yürü git.
Ben bu son soruyu Pamir'le birlikte kaderimiz belirlensin istiyorum.
<laughs> Tamam peki hadi öyle olsun.
Pamir bak doğru cevaplıyorsa burada bizi gebertirler, tamam mı?
Abi ben çok merak ediyorum şurada ne var ama.
Arkadaşlar soruyorum ikinize de. İkiniz de aynı anda cevap verin, tamam mı? Benim yurt dışında gitmek istediğim ülke hangisi?
<chuckles> Abi hadi aynı anda. üç, iki, bir.
iki, bir, Adana.
Fransa. Ya doğru, Adana bak.
Ya <laughs> yurt dışında diyorum Gito, beni çıldırtma.
Adana yurt dışında değil mi Pamir?
Abi yurt dışı değil mi? Ha bilmiyor abi. Bu bilmiyor ya.
Adana kebap nereden geliyor kardeşim? Yurt dışlarından geliyor. Çok pahalı.
Abi gel açalım şu kapıyı ya.
A, bence de ölelim.
Ya ama bildim bildim.
<chuckles>
Niye <laughs> yapıyorsun bunu kendine? Çocuk eziyet çekmekten hoşlanıyor. Hadi yap tamam
Abi
Hayır ben
hadi.
öz
yanlış bildiğim için ben.
Ne yapıyorsun?
Allah bu abi.
<laughs>
Abi hepsini aç, hepsini aç.
Hepsini açayım da geberelim değil mi burada?
Hayır. <laughs>
<laughs>
Pamir yaşıyorsun ha bu hayatı. Öldürmedi seni, iyisin.
Tanıdık ya amcaoğlu.